Efendim Şehir Günlükleri programı fıstığın, bademin, menengiçin, üzümün başkentinde Siirt'te efendim. Bugün sizlere Siirt'ten sesleniyoruz ve yanımda Erkan Dakak var. Tam 30 yıldır kuru yemişçi, işte bu yöresel lezzetleri buradaki halka sunuyor. Hizmeti bu şekilde sadece buradakilere değil efendim, tüm Türkiye'ye ulaştırıyor. Önce kendisini bir tanıyalım. Efendim burada bu meslek babadan oğula mı geçiyor?
Babadan oğula geçiyor. Yaklaşık 30 yıldır babadan oğula geçti. Tüm Türkiye'ye 81 ilimize kargo, fıstığımızı, üzümümüzü, cevizimizi, menengicimizi, sabunumuzu tüm Türkiye'ye gönderebiliyoruz.
Evet, Siirt'in aslında çok fazla yöresel lezzeti var.
Tabii.
Bunların başında fıstık geliyor değil mi şüphesiz?
Fıstığımız geliyor, cevizimiz geliyor, tuzsuz fıstığımız geliyor dalında, menengicimiz geliyor, kuru üzümlerimiz geliyor, sabunumuz geliyor, balımız, pervari balımız geliyor.
O kadar çok ki.
Çok tabii, ürünlerimiz çok. İşte dediğim gibi bademlerimiz var, cevizimiz var, balımız var, fıstığımız var, cevizimiz, kabuklu cevizimiz var.
Onu unutmayalım efendim.
Tabii.
Onu bir gösterelim şöyle izleyicilerimize.
Şöyle cevizli sucuğumuz var. Siirt üzümünden, pekmezinden yapılmış cevizli üzümümüz var. Bunlar doğal, hiçbir organik bir madde yok içinde. Doğal üzümden yapılmaktadır. Cevizli şeyimiz var. Mesela fıstığımız var, tuzsuz, tuzlu, ceviz içimiz var, tane cevizimiz var, Siirt üzümümüz var, bademimiz var.
Kuru yemişin başkenti demekle yanlış bir şey söylemedik.
Başkenti tabii bir de, evet doğrudur.
Efendim menengiç görüyorum önümde.
Menengiç çok zengin bir ürünümüz. Hem şöyle kuru yemiş olarak yiyebilirsiniz. Bunun ayrıyeten kahvesi oluyor, ayrıyeten bıttım sabunu oluyor. Yani çok zengin bir ürünümüz bu menengiç kahvesi.
Menengiç de Siirt'te yetişiyor değil mi?
Siirt'te yetişiyor, doğrudur. Bir de şöyle üzüm pekmezimizden, ayrıyeten üzüm pekmezimizden biz buna pestil diyoruz.
Pestil ince olmuyor muydu efendim?
İnce pestil şunlar. Genellikle onlar ince, bizim buradan yöresi yapmıyor. Diyarbakır yöresi yapıyor. Ama bizimkiler şöyle.
Daha kalın.
Yani daha kalın, daha lezzetli, daha böyle doğal. Herhangi içinde katkı maddesi yok. Sadece üzüm.
Erkan Bey şunu sormak istiyorum. Şimdi efendim yıllardır tartışılıyor ya hani aynı çiğ köftede olduğu gibi fıstık. Antep'in mi, Siirt'in mi? Antepliler bizim diyor, Siirtliler hayır bizim diyor. Şimdi işin uzmanına bir soralım. Efendim bu fıstık kimin?
Şimdi bizim fıstık normalde bizim Siirt fıstığı.
Bizim Siirt fıstığımız yağ oranı çok düşük. Hiç baklavaya, pasta olmuyor. Ama Antep fıstığı çok yağlı. %95'i çok yağlı. Direkt o baklavaya, işte kadayıfa onlara oluyor. Tabii bizim statü olmadığı için, alamadıkları için, geç aldıkları için tanınmamış bir fıstık. Ama Antep'in mesela tanınmış fıstığı, milletvekilinden olsun, bakanları olsun tanıtıyorlar. Bizim ise sadece Siirt fıstığımızı daha önce bir 10 yıllık var yanlış olmasam bir statüsünü almışlar. Yağ oranı çok düşük, lezzetli.
Efendim fıstıkların efendisi Erkan Bey tam anlamıyla çıldırdı çünkü kampanya üstüne kampanya düzenliyor sosyal medyada takipçilerini fıstığa ve bala boğmaya hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde bir kampanyası daha var. Hemen detaylarını alalım.
Ocak ayına inşallah 2021'i kazasız belasız geçirmek dileğiyle 2 kilo Siirt fıstığımız, bir de ayrıyeten Pervari Karakovan Hakki balımız. Şöyle göstereyim.
Aman Allah'ım.
<laughs> Aman Allah'ım. 2 kilo fıstığımız, bir de Pervari Karakovan balımız Türkiye'nin 81 iline ücretsiz kargo dahil 250 TL gönderiyoruz.
Çekiliş mi var efendim?
Çekiliş var. Ocak ayına özel.
Erkan Bey herkes takip etsin. Fıstığa, bala kavuşmanın tek yolu Erkan abiden geçiyor.
<laughs> Teşekkür ediyorum.